Bizim soydan bir tane veli, büyük bir evliya, ahıra gitti, baktı ki ineği çalınmış. Ahırdaki diğer iki ineğe sordu. Evliyadır ya. Dedi ki bu ineği kim götürdü? Dedi ki filan ile filan çaldı. Kalktı gitti o günkü kadıya. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Benim ahırımdan dedi ineğimi filan kişiyle filan kişi çaldı dedi. Dedi sen gördün mü? Dedi hayır. Dedi gören var mı sana söyleyen? Dedi ineklerim gördü. Onlar bana söyledi. Dedi insanlardan iki şahit var mı? Dedi yok. Dedi yemin eder misin? Dedi etmem. Dedi Yemen'in bütün inekleri, koyunları gelse hepsi Fusha Arapçasıyla dese ki filan filan çalmış, şeriatta geçerli değil. Ya kendi gözünle göreceksin, yemin edeceksin. Veyahut da iki tane şahit getireceksin, yemin edecekler bu ineği bu iki kişi götürmüş diye. İnekler konuşturman dedi, şeriatı bozmaz dedi.